İdeolojik kutuplaşmalara alternatif, muhafazakar seküler düşünce topluluğu kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun amacı evlerimizde bulunan bulaşık makinesini en verimli şekilde kullanabiliyor muyuz? Teknolojiyle beraber telefonla uzaktan bağlantı gibi birçok farklı özellik artık hayatımızda. Bu yüzden de bulaşık makinelerimizi en verimli şekilde aynı zamanda elektrik faturasını da düşürerek kendi özelliklerini de kullanarak bütün opsiyonlarını inceleyip size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle kapağı açmakla başlayalım. Burada gördüğümüz haznelerden bahsedelim. İlk hazne üst katta olan, genelde kaselerin ve bardakların konulduğu kısım. Bu kısımda şöyle bir bu modelde bıçak koyma yeri var. Bir de şurada şöyle farklı hazneler var. Bunları hiç kullanmadım ama e, büyük bıçakları buraya ben de koyuyorum. Genelde de kase ve dediğim gibi bardak rafı olarak kullanıyorum. Şurada gördüğünüz yandaki alandan, şu kısımdan ve şu kısımdan aklınızda olsun arkadaşlar. Bulaşık makinenizi ne yapabilirsiniz? Bu sepetini yukarı aşağı oynatabilirsiniz. Bu ne demek? Alt kata daha büyük tenceredir. Evinizde kek kalıbı olabilir. Herhangi bir farklı bir şey olabilir. Alt pervane ve üst pervane arasında üst pervaneye şöyle göstereyim değiyorsa bu kısmı yukarıya doğru kaldırıp dediğim gibi bu alanı daha rahat kullanabilirsiniz. Alt sepette de genellikle şurada şöyle bir her bulaşık makinesinde oluyor. Çatal bıçak koyma yeri var. Şurada şöyle yuvalar olduğu için ben şuraya koydum. Şu hazneleri de şöyle sağa sola yatırabiliyorsunuz. Dediğim gibi tencerelerinizi vesaire koyacaksanız kendinize özgü alanlar oluşturabilirsiniz. Alt pervanemiz burada. Üst pervanemiz de şurada arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeylere bakalım. Bunlar ne işe yarıyor diye merak edenler olabilir. Belki hiç kullanmamış olanlar olabilir arkadaşlar. Bu gider kısmı. Bu bölümü arada bir şu şekilde açıp herhangi bir tıkanıklık var mı bakabilirsiniz. İçini temizleyebilirsiniz. Şimdilik şöyle göstermeye çalışacağım size. Buradan da böyle komplesi açılıyor. Şu bölgenin içerisini dediğim gibi herhangi bir tıkanıkta vesairede ya da belirli aralıklarla açıp bakıp temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu Suyun devirdaim kısmını sağlayan hazne. Şuradaki haznemiz ne? Şunu da şöyle çevirerek açıyoruz. Burası da tuz haznesi arkadaşlar. Ben de evde genelde şöyle bir çokça bulunan bulaşık makinesi tuzu almıştım. Bunun kendi honisi var ama şu anda yanımda yok. Ben şöyle kapaktan dolduracağım sizin için. Buradaki hazneyi dolana kadar şöyle kontrollü bir şekilde içerisine tuzunu dolduruyorsunuz. Sonrasında tekrardan şöyle tuzu da yakından göstermeye çalışacağım. Sonrasında tekrardan bu videoları çekerken telefonla çektiğim için sağa sola yatabilir arkadaşlar görüntü, kusura bakmayın. Oradaki tuz haznesini de kapatıyorsunuz ve bu kısımdan kurtulmuş oluyoruz şu an için. Sonrasında şuradaki iki kısım var. Bu kısımdan birisi genelde şöyle parlatıcılar oluyor. Gene marketlerde kolayca bulunan, hangisinden istiyorsanız alabilirsiniz. Şuradaki kısma da şöyle gösteriyorum. Parlatıcınızı dolduruyorsunuz. Birazcık dışarı döküldü. Önemli değil. Onlara takılmayın. Çünkü bulaşık makinemizin içi şöyle küçük bir kabdı. O yeterli olmadı. Doldurmaya devam edeceğim. Diğer parlatıcıyı da dolduruyorum. Parlatıcı ne işe yarıyor? Özellikle cam bardaklarda bazen beyazlaşma oluyor. O beyazlaşmanın önüne geçebilmeniz için dediğim gibi kireci engelleyecek olan tuzu hem de parlatıcınızı eksik etmeyin. Bu zaten kendiliğinden otomatik olarak belirli miktarda yıkarken kendisi içerisine katacak. Şuradan da şöyle dolduğunu görünce bıraktım arkadaşlar. Şöyle de bir deterjan tercih ettik diyelim. Bir tanesi de patlamış. Şu anda elime sürüldü. Farklı farklı gene deterjan kapsülü markaları var. Onu da buraya koyup parlatıcı kapağımızı kapattık. Bu kısmı da şöyle kapattık. Çalıştırma kısmına geçeceğiz. Tabii ki ben şimdi çalıştırmayacağım için şuraya tekrardan bastım. Şunu aldım.
Burayı şimdilik bu şekliyle. Dediğim gibi bu sıvıyı dolduruyorsunuz. Bu ortalama işte bir ay gidebilir, iki ay gidebilir. Bulaşık makinenizi kullanma oranına göre değişkenlik gösteriyor. Ee, yeni makinelerde bitince üzerinde ekranda bitti diye uyarı da veriyor. Onu da birazdan size göstereceğim. Bitip bitmediğinde oradan takip edebiliyorsunuz. Ya da manuel olarak siz kendiniz eski tip makinelerde şöyle bir gösterge oluyor. Bu kısım böyle saydam oluyor. Oradan böyle takip edebilirsiniz. Şimdilik bir
Şimdi de arkadaşlar bulaşık makinemizin dashboardundaki düğmelerin üzerlerindeki logoların ne anlama geldiğine bakalım. Açma kapama düğmesi, bunu artık hepimiz biliyoruz. Açma kapama düğmemizden sonra arkadaşlar şu program tuşunun yanında şöyle bir iki saniye basılı tutun işareti var. Şu bir cep telefonu resmi aslında. Bulaşık makinemiz Wi-Fi'li bir model olduğu için şu anda bakın benimki takılı. Önce Wi-Fi'ye nasıl bağlanıyor onu anlatayım. Sonrasında diğer tuşların ve işaretlerin, logoların ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Erteleme tuşuyla onay tuşuna üç saniye boyunca basılı tuttuğunuzda ekranınızdan üç, iki, bir, ondan sonra da şurada bir C F yazısı belirecek. Bu demek oluyor ki telefonunuzdan artık e, bağlantı yaparak bulaşık makinenize bağlanabilirsiniz. Sonrasında da bulaşık makinenizin telefonunuzdan aplikasyonuna girerek bağlantılarını yapıp ardından da şuradaki program tuşuna iki saniye basılı tuttuğunuzda artık bulaşık makinenize cep telefonunuzdan hakim olabilirsiniz. Cep telefonunuzdan bulaşık makinenizi kullanabilirsiniz gibi bir özellik sunuyor size. Yani şuradaki tuşların hiçbirine basmadan evde yokken de ev internetiniz açıksa bulaşıklarınızı yıkayabilirsiniz. Şimdi buradaki program tuşuyla devam edelim. Şu anda Eko'yu gösteriyor. Nedir? Alt üst yıkama altmış derece bir saat elli üç dakikaymış. Süper elli dakika zaten şurada da belirtti. altmış beş derece. Orta yoğun elli yetmiş derecede iki saat elli dokuz dakikaymış. Hızlı otuz dakika gene orada belirtti. kırk derecede yıkıyormuş. Buradan herhangi bir kısmı seçip yıkamaya geçebilirsiniz. Sonrasında da buradaki opsiyonları bilirseniz bulaşık makinenizdeki, e, yapacağınız ekonomi kısmını değerlendirebilirsiniz. Şu anda Wi-Fi zaten yanıyor. Biz ne yapacağız? Opsiyon tuşuna bir kere basacağız. Bu işaret ne anlama geliyor? Bulaşık makinenizde biraz önce içerisine koyarken anlatmıştım. Deterjan ve yanına parlatıcı koyuyorsanız her ikisinin de doğru miktarda karışıp bulaşık makinenizdeki özellikle cam kısımlarında bazen beyazlaşma oluyor. Onlar da önüne geçerek daha dikkatli bulaşıklarınızı yıkıyor.
Bir daha basalım. Bu nedir? Hijyen tuşu. Özellikle annelerimiz bebeklerinin biberonlarını vesaire daha hijyenik anlamda bulaşık makinesinden çıkmasını istiyorsa bu özelliği kullanabilir. Opsiyon tuşuna bir kere daha basıyoruz. Bu ne demek? Bulaşık makinenizin sadece üst rafı doluysa sadece oradaki pervaneyi kullanarak da üst rafı kullanabilirsiniz. Diğer opsiyon tuşu aynısının alt tarafı nedir? Üst boş olabilir. Altta sadece tencereler olabilir. Burada da sadece tabaklar, tencereler, kaşık, bıçak, çatal vesaire onları yıkatabilirsiniz. Bu da ekonomi modu arkadaşlar. Ekonomi modunda yıkatma yaparsanız çamaşır makineniz bittikten sonra çamaşır makinesinin kapağını da otomatikman açarak hem soğumasındaki o elektrik kaybı kısımlarını da ortadan kaldırıyor. Böylelikle enerjiden de size tasarruf sağlıyor. Bu modda çalıştırıp makineniz bittikten sonra şu şekilde kendiliğinden otomatikman kapağı açılacaktır. Diğer opsiyona geçtik. Pardon. Makinenin kapağını açıp kapadığım için mi böyle oldu bilmiyorum ama belki de süper modda buna izin vermedi. Şöyle bir ekoda deneyeceğim. Tekrardan opsiyona basıyorum. Evet, şimdi diğer kısma da gelebildik. Arkadaşlar süperde mesela buraya geçmemize izin vermedi. Bu zaten hızlı yıkama anlamına geliyordu. O yüzden burada buna izin vermedi. Eco ellide denediğimde bunu aktif etti. Bulaşıklarınızın daha hızlı yıkanmasını sağlıyor. Bir diğeri gece modu. Burada da inverter bir motor olduğu için arkadaşlar şöyle size göstereceğim. Bulaşık makineniz çalıştığında daha sessiz bir şekilde kimseyi rahatsız etmeden gecede bulaşıklarınızı yıkatabilirsiniz. Şimdi şu anda Wi-Fi'miz açık ama telefonumuz bağlı değil. Şuradaki program tuşuna iki saniye boyunca basılı tuttuğumda bakın gördüğünüz şurada da aynı şekilde telefon kısmını aktive etti. Burada da bu sayede artık telefonum bulaşık makinesine bağlanmış oldu. Aynı şekilde şurada iki tane kısım var. Birisi parlatıcı, birisi de tuz. İkisi de dolu olduğu için şu anda sensörleri yanmıyor. Eğer herhangi birisi boşalırsa bu iki tane sensörden biri yanarak, diyelim ki tuz boşaldı, tuz yanar, parlatıcı boşaldı, parlatıcı yanar. Bu ne demek? Bunlar eksildi. Tekrardan tamamlayın anlamı taşıyor. Bulaşık makinemizin de buradaki tuşlarının ne anlama geldiğini aşağı yukarı bu şekilde size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Wi-Fi bir model olduğu için şu anlamda aplikasyon üzerinde telefonumun ekranını size yansıtarak özelliklerini oradan da aynı şekilde size nasıl bağlanır, cep telefonundan bu modelle evde olmadan nasıl çalıştırabilirsiniz, nasıl bulaşıkları yıkatabilirsiniz size aktarmaya çalışacağım aynı şekliyle.
Evet arkadaşlar, şimdi de cep telefonumuzdan evimizdeki kullandığımız elektronik eşyalara, bugünkü konumuz bulaşık makinesi olduğu için Biz bulaşık makinesini tercih edeceğiz. Bulaşık makinesine nasıl bağlanırız ve buradaki kısımlarda ne gibi özelliklerine ulaşabiliriz, onları size anlatacağım. Bulaşık makinesinin üzerine tıklıyoruz. Ben odalara göre bölmüştüm ama aşağıda gene genel bir sıralama var. Bunun üzerinden aynı şekilde bulaşık makinesinin bir görseli, aşağısında da hangi özelliklerini kullanabilirsiniz onları size gösteriyor. Mesela şöyle hızlı moda bastığımda bulaşık makinem şu anda otomatik olarak hızlı programa geçti. Ben şu anda bulaşık makinesinde yanında olduğum için aynı zamanda ekranındaki kendi dashboardundaki değişiklikleri de gözlemleyebiliyorum. Bunlar tabii ki evinizin internet hızıyla ve internet kalitesiyle de alakalı. Bunları unutmayın. Buradaki hız süreleri, geçiş süreleri evinizdeki internet hızıyla da alakalı. Onu mutlaka bilin. Buradan herhangi bir seçeneği seçebilirsiniz. Onu favorileyebilirsiniz. İşte alt üst yıkama altmış derece diyelim. Genelde ortalama bir yıkama modülü. Bu da kaça tekabül ediyordu? Gene şu anda ben bulaşık makinesinin yanında olduğum için bir saat elli üç dakika diye yanında çıktı. Buradaki herhangi bir modu seçip bulaşık makinenizi aktif hale getirebilirsiniz. Ek özelliklere basıyoruz. Burada bakın ekstra hijyen, ekstra hızlı, ekstra sessiz, enerji tasarrufu. Biraz önce bahsetmiştik. Tablet ve yanında parlatıcı koyuyorsanız aynı şekilde o modun aktivite edilmesi. Üst sepet yani yarım yük demiş. Alt sepet gene yarım yük olarak belirtilmiş. Bunlar da oraya aynı şekilde şöyle, hatta ben sizin için seçeyim. Buradan da tıkladığımda mesela hijyeni tıkladım ben. Hijyen bağlantısını otomatikman yaptı arkadaşlar. Bir bağlantı kopma hatası oldu ama tekrardan geri döndüm. Acaba bu ek özelliklerle mi alakalı, bir daha deneyeceğim. Mesela ekstra sessizi seçeyim. Tekrardan kopacak mı? Şu anda öyle bir hata vermedi. Oradan da dediğim gibi diğer özellikleri de kullanarak bulaşık makinenizi istediğiniz performansta başlatabilirsiniz. Gecikmeli başlatma diye bir tuş var. Bakalım, basalım. Burada evet, saati seçip hangi saatte başlatabilirsiniz. Buradan ayarı yapabiliyormuşsunuz. Tüketim geçmişi diye bir şey var. Buna bakalım. Enerji yönetimini keşfedin. Cihazlarınızın tüketim verilerinin grafikleri, aylık enerji harcamalarınızın takibi, eviniz ya da cihazlarınıza özel kota limitleri belirlemek ve daha birçok özellik için enerji yönetimiyle tanışın. Aşağıdaki butonu kullanarak açılacak sayfadaki tercihlerinizi belirleyip bu eşsiz özelliği kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben böyle bir şey kullanmıyordum. Sizle beraber ben de başlayayım. Devam et diyorum. Elektrik tarifesi tek zamanlı, üç zamanlı. Muhtemelen şurayı bir okuyalım. Enerji yönetimi. Elektrik tarifesi uygulanan birim enerji bedeli sayısına göre değişkenlik gösterir. Lütfen faturanızda belirtilen elektrik tarifesini seçin diyor. Şu anda bir elektrik faturası yanımda yok.
Ama tek zamanlıdır diye düşünüyorum. Şu anda bunu ilerletmektense şöyle geriye aldım. Siz elektrik faturanıza bakarak tek zamanlı mı, üç zamanlı mı ya da herhangi farklı bir şey var mı? Ona bakıp aynı şekilde oradan bu programı da aktif hale getirebilirsiniz. Program açıklamaları demiş. Ona tıkladım. Arkadaşlar buralara demin size anlatmış olduğum oradaki programların ne anlama geldiği yazıyor. Şu amblem şöyle parmağımı gezdirdiğimde belki ekranda siz görürsünüz. Daha sonra yıkanacak bulaşıkları durulamak için kullanılabilir. Diğeri şöyle gene bir parmağımı gezdireyim. Hafif kirli ve az kullanılan bulaşıklar için hızlı program olarak kullanılabilir. Bir diğeri hızlı otuz kırk derece. Hafif kirli bulaşıklar için hızlı yıkama programı olarak kullanılabilir. Bir diğeri, burada logolarını siz görüyorsunuz arkadaşlar. Eko elli'deyim şu anda. Orta kirli günlük bulaşıkları daha az elektrik ve suya yıkamak için kullanılabilir. Şöyle yavaş yavaş aşağı kaydırıyorum. Hepsini okumama gerek yok diye düşünüyorum. Cam ve bardak yıkama hafif kirli hassas bulaşıklar için kullanılabilir. Alt üst hızlı yıkama, genelde ben bunda yıkıyorum. Üst rafla hafif kirli, alt rafla çok kirli bulaşıklar için kullanılabilir. Alt rafta genelde ne demiştik? Tencere, tabaklar, özellikle çatal bıçak takımı, kaşıklar vesaire oluyor. Üst rafta da kaseler, bardaklar, kupalar gibi şeyler oluyor. Ben de genelde o yüzden bu modda kullanıyorum. Sizin de bilginiz olsun. Yoğun yıkama, otomatik yıkama, hijyen demiştik. Anneler kullanabilir bebekler için. Otomatik hassas yıkama, otomatik akıllı yıkama, otomatik yoğun yıkama. Siz arkadaşlar ekrandan istediğinizde durdurup o özellikleri okuyabilirsiniz. Buharla yıkama çok kirli bulaşıklar için buharla etkili temizlik olarak kullanılabilir. Buhar demek ki önceden yumuşatıyor arkadaşlar. Tasarruf yıkamasından bahsetmiştik. Ek özelliklere baktığımızda yarım yük, alt sepet, üst sepet. Evet arkadaşlar, bu tablet kısmı, şöyle gene bir parmağımı gezdireyim, belki orada videoyu televizyona yansıttığımda görebiliriz. Tablet, tuz, parlatıcı veya başka ekstra unsurlar içeren hepsi bir arada deterjanlar kullanırken bu opsiyonu seçebilirsiniz. Gene parmağımı aşağıya doğru kaydırıyorum. Ekstra hızlı mod programın süresini kısaltarak daha ekonomik su kullanımı sağlayabilirsiniz. Ekstra sessiz mod daha hassas ve sessiz bir yıkama sağlamak amacıyla kullanılabilir. Geceleri bu modda yıkayabilirsiniz. Enerji tasarrufu, kurutma işleminin etkinliğini artırarak enerji tasarrufu sağlar. Daha düşük sıcaklıkta program çalıştırarak programın sonunda kapağın otomatik açılması sayesinde enerji tasarrufu sağlıyormuş arkadaşlar. Gene geri geliyorum. Program açıklamalarına baktık. Tüketim geçmişine baktık.
Gecikmeli başlata baktık. Ek özellikler dediğim gibi buradan herhangi bir şey seçebilirsiniz. Gene kaldırdım. Şu anda bulaşık makinesinin dashboard'una bakıyorum. bir saat elli üç dakikaya düştü. Birebir neye basıyorsanız bulaşık makinenizi de devreye sokuyor. Şurada bulaşık makinesinin modeli var. Şurada bir ekstra kısım var. Burada da arkadaşlar seri numarası, Wi-Fi modülü, veri versiyonu, sinyal gücünün yerinde olup olmadığı, M A C adresi ve ekstradan da kullanım kılavuzu var. Şöyle bir kullanım kılavuzuna da bakalım. Kullanım kılavuzumuz Türkçeymiş. T R ibaresi var. P D F okuyucuda açıyorum. Evet arkadaşlar, bulaşık makinesinin doğru modeli ve bu bulaşık makinesinin kullanıcı kılavuzunu P D F olarak bana şu anda gönderdi. Muhtemelen telefonuma da indirmiş oldu. Bulaşık makinesinin bağlantısından da bahsediyor. Özellikle kireçli bir yerde yaşıyorsanız bu hortumla musluğu bağlamadan önce belirli başlı markaların var. Benim bulaşık makinesini tercih ettiğim markanın da böyle bir aparatı var. Kireç kırıcı, kireç önleyici aparatlar var. Onu da araya taktırmayı unutmayın. Bulaşık makinenizin daha uzun ömürlü çalışmasını sağlayacaktır. Bu da hazır kullanma kılavuzuna bakarken bir bilgi olarak geçmeme olanak sağladı. Burada arkadaşlar aynı şekilde numaralandırarak neyin ne işe yaradığını bize göstermiş. Tuz haznesinden aynı şekilde bahsetmiş. Dediğim yerlerin temizliğinden bahsetmiş. Hatta test şeridi, gerçi böyle bir şey bizim makineden çıktı mı bilmiyorum ama şöyle birazcık yanaştırıyorum. Burada herhalde P H değerine bakarak, hatta şuraya biraz daha yanaştırayım. Birinci seviye kireçsizmiş. Altıncı seviye ileri derecede kireçli. Suyunuzu da böyle kontrol edebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bunu ben de bilmiyordum. Şu anda sizlerle beraber ben de öğrenmiş oldum. Şöyle tekrardan küçültüyorum. Evet, dashboard'umuz, yani ayarların olduğu panel. Deterjan koyma haznesi. Tabii ki artık tablet koyuyoruz. Deterjan olayı herhalde yıllar önce bitti. Aynı şekilde parlatıcı koyma haznesi. Bakın burada da bunlarla alakalı bilgileri vermişler. Zamanla alakalı bir şey demiş mi göremedim arkadaşlar. İşte bıçaklıktan bahsetmiş. Üst sepet modele göre değişebilir demiş. Bizdekinde bu bıçaklık var.
Bahsetmiştim arkadaşlar, makinenin içerisinde şu kısımda üst sepeti aşağı yukarı şöyle bir, iki, üç kademeli olarak ayarlayabilirsiniz. Alttaki o telleri kapatarak işte tenceredir, farklı şeylerdir, farklı gözler kendinize oluşturabilirsiniz. Bakın aynı şekilde burada görselleri vermiş. Nasıl koymamız gerektiğini bile bize anlatmış arkadaşlar. Tavalar, tencereler, kaşık bıçak, üst rafta genelde bardaklar, işte çay altlıkları, kaseler vesaire. Hangisi üstte, hangisi alta koyması gerektiğini de söylemiş. Program tanımından bahsetmiş. Hangi saatlerde, hangi dakikalarda ne kadar çalıştığı. Aynı şekilde arkadaşlar benim size anlatmış olduğum bütün tuşları burada teker teker kendisi zaten bize anlatmış. Hatta şöyle hafif ekrana tam kaplayayım. Benim anlattıklarımda da bir yanlışlık varsa geriye dönük buradan tespitini yapıp ekran durdurup okuyabilirsiniz. Kullanma kılavuzu bu yüzden önemli. Muhafazakar Seküler Düşünce Topluluğu kanalımızın amacı zaten bir farkındalık yaratmak. Herhangi bir şey öğrenirken kulaktan dolma bilgilerle değil, araştırarak sizlere sunmaya çalışıyoruz. Şöyle gene yavaş yavaş ekranı yukarıya doğru kaydırıyorum. Ben ekranı yukarıya doğru kaydırırken siz istediğiniz yerde durdurup istediğiniz maddeyi rahatlıkla okuyabilirsiniz arkadaşlar. Okumayı sevmeyen bir toplumuz. En azından YouTube vasıtasıyla bu bilgilere ulaşıp bu bilgilerden faydalanmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Her videomuzda bir vurgu yapıyoruz. Araştırın, kendinizi geliştirin. Kulaktan dolma bilgilere hiçbir zaman itibar etmeyin. Hep tekrarlıyorum. Gerekirse benim anlattıklarıma da güvenmeyin. Tekrardan siz araştırın. Ama her videomda vurguladığım gibi en ince detayına kadar araştırıp günlük hayatımızda yaşadığımız tecrübeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bunu yaparken de okumayı sevmeyen bir toplum olduğumuz için belki bu kullanma kılavuzunu açıp okumayı istemeyen arkadaşlar bu videoya ulaşıp bu şekliyle bu bilgileri kullanabilir. Onlara bir faydamız olabilir. Daha da aşağıya inmemize gerek var mı bilmiyorum. Burada bir sürü ekstradan bilgi önümüze çıktı. Aplikasyonun da ana yüzü bu. Şöyle bir geriye geldiğimde aynı şekilde odalara da böyle bölebiliyorsunuz. İşte salonunuz, mutfağınız, herhangi bir bölmede neleri kullanabilirsiniz. İşte klimanız var, diyelim bulaşık makineniz var, buzdolabınız var, hava temizleme cihazınız var ya da kameralarınız var ya da elektronik kapı ziliniz var. Hangisini kullanıyorsanız aynı şekilde buralara ekleyebilir. Onları da odalara bölerek, ister böyle odalara tıklayarak içerisine girip ulaşabilirsiniz. İsterseniz de aşağıdan kaydırarak onlara ulaşabilirsiniz. Salonda da klima ve hava temizleyicisi var. Benim kullanmış olduğum markanın böyle bir arayüzü var. Bunu indirip buradan bu şekliyle ürünlerime bağlantı yapıp evde de yokken onları aynı zamanda kullanabiliyorum. Videomuzu artık sonlandırmanın vakti geldi arkadaşlar. Hepinize özellikle iki bin yirmi altıya giriyoruz. Son haftalarındayız. Bir önceki videomuzda olduğu gibi sağlık, mutluluk ve tabii ki de artık ülkemizin olmazsa olması hepinize bol kazançlı bir hayat diliyorum. Tabii ki bol paranız olsun ama sağlık ve mutluluk da yanında olsun. Sadece paramız var ama sağlığımız ve mutluluğumuz yerinde değilse hiçbir anlam teşkil etmiyor. O yüzden hepsi sizin olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.